Müslümanlar olarak paraca, malca, sayıca en güçlü olduğumuz dönemde bir avuç Yahudinin karşısında niye böyle rezil olduk? Biz bunu düşünmedikten sonra Yahudi'yi kınayarak bir yere varamayız. Yahudi bize gülüyor. Bu kınayanlar mınayanlar var ya, Yahudi gülüyor, gülüyor, ha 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 yapıyor. Kına kına diyor sen. Sen yat diyor, gece benim diziyi izle diyor. Akşam benim sinemayı izle diyor. Oradan benim maçımı izle diyor. Oradan benim şu oyunumu izle diyor. Tamam mı? Ondan sonra diyor, sabah namazına kaçır diyor. Kaçırmasan da zor kıl diyor, namaz cemaati kaçır diyor. Ondan sonra ben kârdayım arkadaş. Sen istediğin kadar bana söv diyor. Yahudi aynen ne diyor biliyor musun? Benim filmlerimle, dizilerimle, programlarımla, ekonomik programlarımla, bankacılık sistemlerimle, bütün dünya düzenlerimle seni ablukaya almışım diyor. Ondan sonra istediğin kadar bana söv, yeter ki benim düzenim yürüsün diyor. Sen de kendini avutuyorsun, Yahudi'yi kınadım diye. Sen ne diyorsun? İblise sabaha kadar lanet okuyacağına, kalk sabah namazına cemaate çık. İblis o zaman geberir. O diyor ki sabaha kadar bana lanet et de diyor, namazı kaçır diyor. Yahudi aynı iblis zihniyetindedir yani. Yahudi güler sana ya. Yahudi güler ya. Kendimizi maskaraya çevirmeyelim yani. Gavurlara maskara olmayalım. Bir farz yaptım, bir vacip, bir sünnet, bir müstehap, bir edep, bir ayet, bir hadis, bir çocuk yetiştirmek, bir talebe okutmak. Din böyle kaim olur ya. Ecdadımız böyle dünyaya hakim oldular. Nasıl olacak? Ya, şovmenliklerle, gösterişlerle, gösterilerle, bağırıp çağırmalarla olmaz.